Merhaba, müzik tarihinin yeni bir videosuyla işte karşınızdayız. Müzik tarihimizin birçok bilinmeyeni sadece tarih kitaplarında veya arşivlerde değil, halk kültüründe de yaşamaktadır. Bu anlatılar derlenmeden müzik tarihi eksik kalır diye düşünüyorum. Özellikle Türk müziği tarihi. Buna benzer hikayeleri içeren videolar yapmıştım. Bir dilekçeye Buhurizade Itri'nin gizlediği bestesi, 2. Mustafa için yapılan doğum günü bestesi hakkında videolar hikayeleriyle birlikte yayınlanmıştı. Bu videoda yine halk kültüründe yaşayan tarih ve müzik tarihi kitaplarında yer almayan bir konuyu Ümit Kaya Çelebi'nin 2017 yılında yayınlanan bir yazısından ilham aldık ve bir video ile müzik tarihi içinde yer vermeye karar verdik. Sultan 4. Murat, klasik Türk musikisi döneminin oluşumun yıllarında, daha başlarında 1638'de şehirli, köylü pek çok saz şairlerini, müzisyeni davet ettiği muhteşem bir saray töreninin ardından Bağdat seferini yapmıştır. O dönemde genç Polonyalı kölelerden, sarayın kölelerinden Ali Ufki eserinde bu saray törenine katılan birçok saz şairinin türkülerinden, kendilerinden bahseder. Hatta onları notaya almıştır. Evliya Çelebi ise İstanbul'da yapılan bu törenin ayrıntılarını saraylı gözünden biri olarak verir. Padişah 4. Murat bu sefer sırasında artık giderken mi gelirken mi bilinmez Diyarbakır'da Hacı Efdal'in evinde konaklar. Hoş sohbet bir saz şairdir Hacı Efdal. Diyarbakır sancağında onu tanımayan sevmeyen yoktur. Sultan 4. Murat Diyarbakır'da Hacı Efdal'in evine misafir gelmiş. Yenmiş, içilmiş. Sonra sohbet meclisi kurulmuş. Sohbet sırasında 4. Murat, "Hacı" demiş, "öyle bir şey söyle ki bütün ömrün içine sığsın." O sıralarda 65 yaşında olan Hacı Efdal eline setarda denilen üç telli kopuz sazını almış ve başlamış söylemeye. Hem çalmış hem doğaçlama söylemiş. Sonunda Sultan Murad'a dua etmeyi de unutmamış. O devirde evlerde su geleneği henüz yok. Evlere su taşıma yoluyla getirilmektedir.
Çalması bitince 4. Murat duygulanmış, sonra Hacı Efdal'in evine su bağlansın, yüreği çok yanık, bu yürek bir daha susuz kalmasın demiş. Başka ne tür hediyeler verdiğini bilmiyoruz. Yaşı kadar altın da vermiş olabilir. Yazılmadığı için hepsi unutulmuş. Ama Diyarbakır'da evine su bağlanan ilk kişi olan saz şairi Hacı Efdal'in söyledikleri unutulmamış. Hatta günümüze kadar bazı tekkelerde bu müzik eserinin icra edilmesine, çalıp söylenmesine, bu türkünün çalıp söylenmesine bakılırsa Hacı Efdal'in pek bilinmeyen bir sufi yönü de olsa gerekir. Gönül evlerine misafir olan dervişlere dünya hayatına önem verilmesi kadar ahiret hayatına da önem verilmesini hatırlatmak amacıyla Hacı Efdal'in söylediği Yaş Destanı tekkelerde çalınmaya günümüze kadar devam etmiştir. Bugün Şark Bülbülü diye bilinen ve asıl adı Mehmet Celalettin olan Diyarbakırlı Celal Güzelses, yıllar sonra bu Yaş Destanı'nı 1924 yılında plaklara okumuştur. Cumhuriyet tarihinde Atatürk'ün dinlediği nadir sanatçılardan biri olan Celal Güzelses, nadir halk müziği sanatçılarından biri olan Celal Güzelses, 1900 yılında Diyarbakır'da doğdu. Çocukluğundan beri ilişkide bu olduğu Rufai Tekkesi'nde yetişti. Atatürk'ün tesadüfen dinlediği genç Celal, yıllar sonra 1924'te İstanbul'a bir plak yapımcısının daveti üzerine çeşitli türküleri plaklara okudu. Okuduğu bir mevlid de plaklara alındı. Daha çok memleketinde yaşamayı tercih etti. Emekli olduktan sonra müezzinlik yaptı. Celal'in Diyarbakır Halk Türküleri adlı kitabı 1937'de yayınlanmıştır. Bu kitabıyla müziğin bilimine de katkı sağlamıştır. Söylediği türküler ve uzun havalar TRT Arşiv serisi içinde derlenmiş ve CD olarak yayınlanmıştır. Diyarbakırlı Celal Güzelses tarafından 1924'te bütün Türkiye'ye tanıtılan, plaklara okunan Yaş Destanı'nı ilk kez saz şairi Hacı Efdal'in 4. Murat'a 1638 yılında söylemiş olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Hacı Efdal bakalım 4. Murat'a ne söylemiş? Celal Güzelses'in sesinden dinleyelim.
Aman bir güzel ki 10 yaşına girince gonca güldür henüz açılır. 11'inde gonca diye koklarlar, 12'de elma deyip saklarlar. 13'ünde cevri cefa çekerler, 14'ünde hamra şekere benzer ey aman. Ah, 15'inde güzelliğin çağıdır, 16'da gören aklındadır. 17'de göğsü cennet bağıdır, uzanır kâmeti selviye benzer aman. Ah, 18'de hem artırır zarını, 19'da terk eylemiş arını. 20'sinde gözedir şikarını, zincirlerden kopmuş arslana benzer aman. Ah, 25'ten sonra bıyıklar burulur, 30'unda akarsular durulur. 35'te günahlar sorulur, yarana karışmış irfana benzer ey aman.
Ah, 40 yaşında gazel dökülür bağlar, 45'inde günahların ağlar. 50'sinde insanlara bel bağlar, dağ başına çökmüş dumana benzer aman. Ah, 55'te sızı iner dizine, 60'ında duman çöker gözüne. 65'te hiç bakılmaz yüzüne, ahireti gözedir, Sübhan'a benzer aman. Ah, 65'ten sonra beller bükülür, bütün damarlardan kanlar çekilir. Gel gel diye toprak çağırır, geldi geçti şimdi yalana benzer aman. Beni ağlatma ki senden gülesin leyli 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 leylim ha leylim. Hem muradan hem maksudan eresin yavrum yavrum ha yavrum.
Müzik tarihinin bir başka videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.